Merhaba arkadaşlar, ben Tamer Karacan. Neredeyiz? Balıkesir İvrindi Kurtuluş'ta yedi bin üç yüz metrekare olan arazimin tam ortasındayım. Yerimiz İvrindi'ye iki bin iki yüz metre uzaklıkta. Bilginiz dahilinde olsun, çok yakın bir mıntıkada. Çevre yolunun üzerinde, içinde damı, yüz küçük baş, aşağı yukarı otuzda büyük baş alacak şekilde damı, evi, elektriği ve suyu olan bir yerdir. Yolu vardır, bilginiz dahilinde olsun. Hemen setin üstü ana yoldur. Oradan da fotoğraf ve bilgi paylaşımı yapabilirim. Tam karşımız İvrindi. iki bin iki yüz metre uzaklığı, bilginiz dahilinde olsun. Şu şekilde ön tarafa geçeyim. Elektriği var, suyu var. Satışı hemen verilir. yedi bin üç yüz metrekare. Bu şekilde. İster dam yap, ister hayvan besle. Çok güzel bir mıntıkada güzel bir yer arkadaşlar. Şöyle bakayım, hemen göstereyim. Evimiz var, kırk beş elli metrekare. Evimiz var. Damlarımız yüz küçük baş, aşağı yukarı otuz da büyük baş bakımı yapabilecek şekilde. Niyetlenen arkadaşlar telefonla ulaşabilirler. Herkese hayırlı günler.